Ecmaîn. Rabbim imanımızı kamil eylesin, amelimizi salih eylesin. Sevdiği kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin. Hades nedir? İslam dininde abdestsizlik, cünüplük sebebiyle veya günah sebebiyle tövbe yoluyla nedir? Temizlenmektir. Rabbim cümlemizi temiz kullardan olmayı nasip eylesin. İnsan abdestsizse abdest alır, cünüpse gusül abdesti alır. Kadın hayız ve nifas halinde ise temizlenmek için yine ne yapar? Gusül abdesti alır. Gusül abdesti farklıdır, duş farklıdır. Gusül abdesti farklıdır, banyo yapmak farklıdır. Bazen mesela insanlar banyo yaptığı zaman gusül abdesti aldığını sanıyor ama gusül abdesti farklı bir olaydır. Banyoda nedir? Sabunlanır, tepeden tırnağa her tarafını ama gusül abdestinde ağıza buruna su verme vardır, edebi vardır, besmelesi vardır, niyeti vardır. Bunların hepsi ayrı yoldur. Bir insan nasıl temizlenebilir? Temizlenme yolları, hükmü kirlilik hali demek olan hadesten taharet için temizlenme yolu nedir? Abdesttir, gusüldür, tövbe istiğfardır. Bazı kitaplarda manevi kirlilik geçer. Bir adam gıybet ettiyse, küfür söylediyse, günaha bulaştıysa bunlar nedir? Bu da bir ayrı temizlenme yollarıdır. Bir de maddi kirlerin temizlenmesi vardır. Bunlardan biri suda kaynatma. Şu anda çamaşır makinelerimiz var. Eskiden neydi? Çamaşır makinelerinin olmadığı zaman da sobanın üzerinde çamaşır kazanı vardı. O kazanın içerisinde özellikle beyazlar saatlerce kaynardılar. <clears throat> Şu an teknoloji değişti. Soba yok zaten, kazan yok. İkincisi ateşe sokma. Kiri ateş yoluyla, yanma yoluyla temizlenme varsa yanma yoluyla temizler. Bir diğeri silme. <clears throat> İşte üzerimize bir şey bulaştıysa bunu silerek temizlenme şansı varsa Onun ıslak bezle mi, kuru bezle mi nasıl temizlenecekse öyle silip temizleme yolları var. Bir diğeri ovalama. İşte üzerimize bir çamur bulaşmıştır. Pantolonumuzu şöyle birbirine ovaladığımız zaman çıkar, tozunu da şöyle yaptığım mı gider. Ama her pislik her yolla temizlenmez. Kazınma, bir yere bir şey bulaşmıştır. Ne yaparız orayı? Bir şeyle kazıya kazıya onu temizleriz. Kurutma yoluyla temizlenecekse onu kuruduruz, öyle temizlenir. Eğer üzerine taş toprak serpme gibi bir olay icap ediyorsa taş toprak serperek de bu temizlenir. Veya bir kuyu gibi bir şey ise içindeki suyun %50'si, %100'ü, %60'ı, %40'ı dökülecekse veya kuyu tamamen boşanacaksa, işte havuz ya da küçük havuzlar tamamen boşaltılırsa temizlenir. Böyle bir durum var. Bir diğeri yapı değişikliği, istihale derler. Yapının değişik şekli varsa, yani kese halının bir kısmı pislendi, artık onun temizlenme yolu yok. Bunu orayı kestiğimiz zaman, orayı kesersek ya da mesela evimizde var, bir yeri pislenmiş, bir tuvalet şeyi var, sıkıntı. Ne yaparsan yap, çare bulunmuyor. Oranın ön tarafından bir duvar yapılır, orası yıkılır, orası öyle açılır. Yani değişiklik sebebiyle ne yapılır? Bunlar <clears throat> temizlenir. Depo ve kuyuların temizlenmesi vardır. Zaten günümüzde de şu an eğer evlerde günlük kullandığımız su kesildiği zaman depolar varsa var. Yoksa zaten kuyu olayı şu anda ülkemizin hemen hemen %95'inde yok. Burada da havuz veya depo sağlık kurallarına uygun biçimde temizlenir. Bazen ilaçla temizlenir, bazen su tahliye edilir, temizlenir. Ama içerisine pislik düşmüşse bunun illa ne yapması lazım? Temizlenmesi lazım. İstibra ve istinca olayları vardır. Bu da nedir? Tuvalet adabıyla ilgilidir. Küçük veya büyük abdestleri yaptığımız zaman işte tuvalette abdestimizi yaptık.
Abdestimizi yaptık. Hemen kalkıp abdest mi alacağız? Büyük abdestimizi hemen abdest almayacağız. O tuvalette sol tarafa meyilli olarak biraz bekleyeceğiz, ıkınacağız. Böyle bir hafif sallanacağız. Kalktıktan sonra hemen abdest alınır mı? Hemen yine abdest alınmaz. Çünkü insan vücudu nedir? Böyle dik akan durumda değildir. Bazı kitaplarda 80 adım görürüz. Bazı kitaplarda 20 adım görürüz. Bazı kitaplarda da yaşının yarısı görürüz. Adam 40 yaşındaysa 20 adım yürüsün diyor. 80 yaşındaysa 40 adım yürüsün. Bu ibareler geçer. Yani en az bir 20 adım ne yapacağız? Yürüyeceğiz. En az bir 20 adım yürümemiz lazım. Ha, hemen kalksak abdest alsak. Tuvaletten kalktım, hiç yürümedim. İstibramı yapmadım, sallanmadım, bir şeyler yapmadım, hareket etmedim. Hemen çabuk çabuk musluk da orada abdest aldım. Yolda gelirken baktım ki benim iç çamaşırında bir ıslaklık mevcut. O zaman benim abdesti yenilemem lazım. Ama ben bu 40 adım, 20 adım veya yaşımın yarısı, hangisi beni tatmin ediyorsa bu adımları yürüdüm, hareketimi yaptım, sol tarafıma meyillendim, sallandım, abdestimi aldım. Islaklık varsa artık abdesti yenilemeye gerek yok. Çünkü üzerime düşeni ne yaptım? Yaptım. Bir nedir? Temizlik yollarından hükmü temizliğin gusül abdesti var. Bir de abdest var. Abdest nedir? İnsanların ibadet yapmak için temel dört azasını yakama olayıdır. Bunlardan birisi yüzü. Tüy bitiminden çene altına. Tüy bitimi neresi? Şura. Şura. Çene altı neresi? Şura. Yani biz bazen görüyorsun şadırvanda şöyle yapıyor, böyle abdest olmaz. Suyu alıyor, yüzüne vuruyor, böyle abdest olmaz. Ne yapacağız? Şu tüy bitiminden bak. Ellerime iyi bakın bak. Şu üç parmakla aldım, bak aldım buradan alnımdan. Çene altımı avuç içleriyle beraber bak şu baş parmaklarımla da çene altımı ne yaptım?
Yıkadım. İki, kolları dirseklerle beraber. Dirsek bir yer neredir? Oynaktan başlar. Dirsek ortası buradır. Şurası nedir? Oynağın sonudur. Yani bağlantı. Şurayı, şu bak elime iyi bakın. Şu parmaklarla getirdim. Bak getirdim. Alt tarafı getirdim. Bak buraya geldim. Bu taraf kaldı. Burayı şu parmak ve avuç içimle sardım. Şu şekilde aldım. Diğer kol yine aynı şekilde getirdim. Şu şekilde burayı aldım. Başı meshetmek. Başın dörtte birini. Dörtte biri neresi? Ya şurası, ya şuralar, ya arka. Ama eftal olan, kolay olan bura. Bazen şöyle yapıyoruz. Bu değil. Bak burası dörtte biri değil. Burayı da ikiye böldüm mü sekizde biri yapar. Şu şekilde. Bak şu topuk, elimin şu ayası şöyle getirdim. Başımın dörtte birine elimi vurdum mu? Vurdum. Ha, sünnet olan nedir? Sünnet olan başın tamamına meshetmek. Onda da ne yapacağız? Yine şöyle aldım parmaklarımla. Burayı getirdim. Sonra bu diğer parmaklarımı arka tarafa sardım. Ellerimin yanıyla da yan tarafına mesi verdim. Sünnet olan da bu. Ayaklarda topuklarla beraber. Topuk neresi? Ayağımızın şu bileklerle beraber 2 santim üstüne kadar yıkamamız lazım. Parmakların arasını ovalamamız lazım. Yani önemli, en çok abdestte dikkat etmemiz gereken kaçırdığımız nokta neresi? Yüz kısmı çok hatalı. Şöyle yapıp bırakıyoruz. Bak bazen şöyle yapıp, bu değil. Şu şekilde aldık. Şöyle yüzümüzü getirdik ve ellerimizle çene altını ne yaptı? Yıkadı. Çünkü yüz bitiminden çene altına kadar. Rabbim kabul eylesin. <clears throat> Diğer alimlerimiz bu İmam-ı Azam'a göre, diğer alimlerimize göre niyet etmek de farzdır. Sıraya uymak da farzdır. Tertip düzende farzdır. Rabbim cümle ibadetlerimizi kabul eylesin. İmanımızı kamil eylesin. Amelimizi salih eylesin. Lillahi Teala Fatiha.